Muradımız toplumun aksayan etmek, dejelere olmuş yönlerimizin düzelmesi için gayret etmektir. Bunu gerek e, resmi kurumlarımız vasıtasıyla, gerek e, bu anlamda faaliyet yürüten, bu alanda faaliyet yürüten sivil toplum örgütlerimizle, derneklerimiz aracılığıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Konu çok geniş bir konu. Sağ olsun değerli hocamız bu geniş konuyu bir saatlik bir sürede çok anlamlı bir şekilde özetledi. Dediğim gibi bizim muradımız yalan söylemeyen bireylerimizin yetişmesi, emanete ihanet etmeyen vatandaşlarımızın olması, ticaretine haram bulaştırmayan tacirlerimizin, esnaflarımızın olması. Hocamız bir yönüyle değindi. Ben de genelde ilgili ortamlarda söylediğim bir söz vardır. Bunu da burada söyleyerek konuşmamı bitireyim. Sizlere de fazla, sizlerin de fazla zamanını almayın. Benim her zaman söylediğim bir söz vardır. Derim ki, önemli olan iyi bir meslek sahibi olmak değildir. Önemli olan sahip olduğun meslekte en iyisi olabilmektir. Sahip olduğun mesleği en iyi şekilde icra edebilmektir. Mahiyetine, sorumluluğuna verilen sokağı, caddeyi en iyi şekilde temizleyen, vatandaşları temiz caddede, temiz sokakta vatandaşların yaşamasına sebebiyet veren bir temizlik görevlisi, bir belediye işçisi, bir tırnak içerisinde söylüyorum belediye çöpçüsü, görevini yapmayan, böyle gelmiş böyle gider zihniyetiyle makamını işgal eden en e, kaymakamdan üst düzey bir yönetici olduğundan dolayı onu örnek veriyorum. Kaymakamdan çok çok daha evladır. O yüzden değerli misafirler, değerli katılımcılar, ev hanımlarımız, annelerimiz en iyi anne olmak zorundadır. Kamu görevlilerimiz, kamu personelimiz en iyi şekilde sorumluluğuna veren kamu görevini en iyi şekilde icra edip vatandaşımıza hizmet üretmelidir. Doktorlarımız mesleki yeterliliklerine sahip olup vatandaşı güler yüzle karşılayıp elinden gelen hizmeti, gayreti vatandaşımızın tedavisi uğruna kullanmak durumundadır. Öğretmenimiz derse gelirim, dersimi yaparım, giderim, ondan sonrası beni ilgilendirmez modunda olmayıp öğrencisine, kendisine emanet edilen çocuklarımıza en iyi şekilde faydalı olabilmenin, proaktif yöntemleri geliştirmenin gayreti içerisinde olmalıdır. Toplumda aslında herkes bulunduğu konum, bulunduğu statü neyse Bulunduğu statünün hakkını verebilirse toplumda bozulma olmaz. Toplumda dejenere olmaz. Öyle bir hayat yaşamalıyız ki yalan söyleyecek durumda olmamamız lazım. Zaten hayatımız doğru olursa, düzgün olursa, istikamet üzerine olursa yalan söyleyecek herhangi bir durumla karşılaşmayız. Birbirimize saygılı oluruz. Birbirimizin emanetine ihanet etmeyiz. Yine değerli hocamız kısmen değindi. Öyle bir duruma geldik ki müşriklerin dahi güvendiği bir peygamberin kardeşin kardeşine güvenmediği ümmet haline gelmişiz. Çok acı verici. Müslüman elinden ve dilinden emin olunan kişidir. Birbirimize güveneceğiz, birbirimize güven vereceğiz. Yalandan, haramdan, ihanetten uzak olacağız. Toplumumuzu, önce kendimizi, daha sonra yakın çevremizi ve daha sonra yaşadığımız toplumumuzu en iyi şekilde ihya edeceğiz, imar edeceğiz. Ben bu programı düzenleyen, emek veren derneğimize, ilçe müftülüğümüze çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu toplantıların e, en iyi şekilde amacına ulaşması da siz değerli katılımcılara bağlı. Bu toplantımızı katılımınızla onurlandırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun.